Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın. Sabah e, erken saatlerde kalktım arkadaşlar. Daha hala kahvaltı yapmadım. E, Esma benim çalışma masamın önüne yatmış. O yüzden <laughs> çalışma masasında ders çalışamadım. Dışarıda masaya oturdum. Burası biraz soğuk ama ben artık alıştığım için soğuğa bağışıklık kazanmış yani benim bünyem. E, otuz tane paragraf çözemedim arkadaşlar çünkü hava soğuk. Yarın çözerim. Bir şey kaybetmem bir günden. Gelin sizinle beraber e, paragrafın sonuçlarına bakalım. Artık arkadaşlar e, günlük rutinim olduğu için alışıyor insan artık. Önceden çözemezdim arkadaşlar otuz paragraf falan. Şu an rahatlıkla çözüyorum çünkü alışmışım. Bu yedinci soruyu da yapamadım. Daha doğrusu ben şey yapamıyorum bu kelimeleri. Onu araştıracağım. <clears throat> Onun üzerine duracağım. Zaten arkadaşlar yapamadığım bir şey oldu mu onun üzerinde duruyorum. Ondan sonra onu anlayıp e, testimi her, her zaman çözüyorum. Deneyeceğim. Hadi açıl sayfa. Evet, annem çağırıyor arkadaşlar. Galiba Umay ağlıyor. Ben Umay'ı avutuyum. Ondan sonra kahvaltı yapacağım. Evleri toplayacağız. Ondan sonra da e, dersin başına hemen oturacağım.
Arkadaşlar biz Esma ile evi toparladık. Ee, bugün bize misafir gelecek arkadaşlar. Yengem dünden beri e, irmik tatlısı yap, irmik tatlısı yap lütfen lütfen dedi. Ben irmik tatlısı yapacağım arkadaşlar. Esma sen neler yapacaksın? Daha Esma karar vermedi arkadaşlar ne yapacağına. Ee, ilk defa irmik tatlısı yapmıyorum arkadaşlar. Daha önce yapmıştım. Kötü olmuştu, becerememiştim. Bu sefer yapabilir miyim bilmiyorum. Hadi beraber e, başlayalım arkadaşlar. İlk önce tarife göre yapıyorum arkadaşlar ben. iki su bardağı şeker e, şerbetini yapıyorum ilk önce şu an arkadaşlar. iki su bardağı şeker, üç su bardağı da su. Derin kabı bulamadım arkadaşlar. Bunu da yapıyorum. Bir şey olmaz herhalde Esma. Kaşık. Güzel gözüküyor mu Esma? Bak bakayım ben.
Evet.
Şeker eriyene kadar karıştıralım arkadaşlar. İlk önce şerbetini yapayım. Ondan sonra e, kekine geçeceğim hemen. E, kim gelecek diye sorarsanız arkadaşlar e, biliyorsunuzdur belki. Akkız yengem gelecek. Akkız'ın köy hayatı. Bilenler bilir zaten. Komşumuz oluyor arkadaşlar kendisi. Dünden beri de yengem tutturdu, tatlı istiyor canımız, tatlı istiyordu. Bir tatlı yap da yiyelim diyor yengem. Sen iyi yapıyorsun diyor. Tatlı yapıyorum işte ben de arkadaşlar. Sabah kalktım sizlerle beraber e, test çözdüm arkadaşlar. Ben tatlı yaparım, Esma da şeyleri yapar, birkaç bir şey yapar arkadaşlar. Misafir geldim, ben kendi odama çekilirim. E, akşama kadar ders çalışırım. Benim onlarla işim yok zaten. Ben şerbetini yapayım arkadaşlar. E, kek yaparken de göstereyim sizlere. Arkadaşlar ben şerbetini yaptım. E, soğumaya bıraktım. Esma da ne yapacak Esma?
Mercimek.
Mercimek köftesi yapacak. Ben de keke hemen başlayayım arkadaşlar. Ee, geç oldu. Esma bu bozuk muydu bu?
Yo, çırpıyor.
Bunu bir şey yapsana, yıkasana bana ver ya da. Geç oldu arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde yapayım.
Orada su yok iyi telefonuma.
Yok. İki yumurta kırdım arkadaşlar. Bir su bardağı da şeker. Bunu güzel bir şekilde ilk önce çırpayım. Püf noktası zaten arkadaşlar şekerli yumurtayı güzel bir şekilde çırpmak. O zaman hem kekiniz kabarıyor hem de içine batmıyor. Köpük olmuyor yani. Çatal nerede kız? Fırınımda yaktım arkadaşlar. yüz seksen dereceye ayarladım. Ee, fırının ısına dursun. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Günleriniz nasıl geçiyor? Beni siz biliyorsunuz ama ben sizleri bilmiyorum. Hepiniz yorum yazıyorsunuz işte. Onur e, merhaba falan filan. Sizleri görmüyorum. Siz beni sürekli görüyorsunuz. Kanalıma like atmadan, e, yorum yapmadan geçmeyin arkadaşlar. Kanalım hala açılmadı. dört bin saat olmama az kaldı. E, lütfen e, yardımcı olun bana. Hemen dört bin saat olalım artık. Ay. Kekin iç harcını e, bitirdim arkadaşlar.
Evet.
Video çekiyordum. E, depolama alanım dolmuş. Hem de kekin dolan değil mi?
Evet. Neyle dökeceğim?
Ne?
Ha, tamam. Altı neyle sileceğim?
Sıvı yağı döktüm altına.
Böyle güzel olmuş. İrmikler de çok güzel olmuş. Şöyle dursun.
Babaannem beğenmez de.
Neyse. <laughs>
Biraz daha cıvık olabilirdi aslında.
Ya. Ne olacak daha? Şunu çıkartayım mı? Bunu da tozlu.
Güzel bir şekilde sıyırayım arkadaşlar ben bunu. Evet.
Ben bunu fırına vereyim arkadaşlar. Ee, bu pişsin. Ondan sonra ben bunun şerbetini dökeyim. Size beraber gösteririm. Arkadaşlar irmiğin keki fırından çıkarttım. Ee, sadece bir dakika dinlendirdim arkadaşlar keki. Çünkü üstüne delikler açmam gerekiyordu. Ee, güzel bir şekilde. Esma yapma. Güzel bir şekilde içine emsin diye arkadaşlar şerbeti. O yüzden delikleri açtım arkadaşlar. Her bir tarafı eşit bir şekilde emsin diye. Güzel bir şekilde kabarmış arkadaşlar ee, keki de.
Kazım yapar da olmaz mı?
<laughs> Onurum irmik tatlısı yapar ünlem.
Onurum yapar. Püf, püf noktaları.
<laughs> Bunun üstüne arkadaşlar krem şanti olsaydı krem şanti yapar üstüne e, şey yapardım ama A yüz bir'e de gitmiştim, unuttum almayı.
Çok güzel olur değil mi?
Keşke alsaydım yani. Mesela böyle tek tek uğraşacağım ya, döküp gitsin böyle üstüne.
Yok ki niye uğraşıyorsun?
Ne bileyim.
Evet. Tencereyle.
Allah'a dök gitsin şöyle. Ha?
Bak kız komşum gel.
<laughs> Güzel bir şekilde arkadaşlar bu içini çeksin. Ondan sonra e, birazcık da dolapta ben bunu dinlendiririm. Misafirlere servis ederim. Arkadaşlar misafirlerimiz geldi. Esma da onlara ikramlıklar hazırlıyor hala. İşimiz de bitmedi arkadaşlar. Vallahi Esma ile sabah e, o kadar yoğunduk ki. Ora koş, ora yap, onu yap, onu it.
Bir yandan bulaşık yıkıyorum, bir yandan ev süpürüyorum.
Bir yandan şey yapıyorum, kek yapıyorum, ondan sonra tatlı yapıyoruz. Yani çok e, karmaşık geçti.
Ay.
<laughs>
Bu kılıf yakışmış çıkarma.
Değil mi? Beya- beyaz kılıf şey oldu, biraz sarardı bayağı bir.
Yakışmıyor hiç.
Telefonuma bakmıyorum ki hiç, hiç bakmıyorum. Ta ilk aldığımdan beri aynı jelatin duruyor arkadaşlar.
Ben iPhone on birim olacak da kılıf almayacağım yani. Renk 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 kılıf alırım.
Öyle olmuyor ki Esma Hanım.
Benimkine hiçbir şey yakışmıyor siyah.
Ya. Arkadaşlar ne hazırladınız diye soranlara da e, patates salatası. Ondan sonra kek vardı arkadaşlar. E, mercimek köftesi, irmik tatlısı yaptım. Bu kadar yeter. Birazdan arkadaşlar ben soba kovamı değiştireceğim. E, ders çalışacağım ben. İçeri oturamam. Vaktim yok.
Yeter ya mı hatta?
Yeter yeter o. Arkadaşlar videomda böyle sardırmadan izlerseniz e, güzel olur. Çünkü izlenme saatim öyle dolmuyor arkadaşlar. İlk dokuz dakika on dakika çok önemli. O yüzden atlamadan izleyin ki videolarımı. Şu artık şu dört bin saat olalım yeter. Kaç gündür bir olamadık. Takipçiyi hemen zaten arkadaşlar bir günde e, yaptım ben. Bin oldum bir günde arkadaşlar. Sadece işte izlenmem kaldı. İzlenmede oldu mu kanalım açılıyor inşallah. Daha tabii öyle kolay açılmıyor arkadaşlar bu kanal işi. İlk önce şifre istiyorsun, şifre gelecek. Kanalını doğrulayacaksın, kimlik doğrulaması var. Hani bayağı bir mesele bunlar.
Dolsun da onlar olur.
Aynen. Birkaç güne dolar ya. Azlama şey yapsalar, atlamadan izleseler, ben istatistiklerden bakıyorum. Atladan yani atlıyorlar.
<laughs> Ne yazıyor? Atlıyorlar mı yazıyor?
Hayır kız şey ilk şu kadar dakikada izlendi falan filan. Oradan tahmin edebiliyorum atladıklarını.
Ya mesela bir iş görürken bıraksanız telefonu oraya ve on dakika izlense tamam.
Aynen arkadaşlar hani. Kendiniz izleyemiyorsanız telefonunuzu açıp koyabilirsiniz yani.
Telefondan, televizyondan açsanız.
Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Zaten annemin takipçilerini ben biliyorum. Onlar atlamaz. Ee, annemi de atlamadan izliyorsunuz. Ben annemin kanalının şeysine de bakıyorum. Başını alıp gitme kolay ya bir gün ol yerimde.
Benim en sevmediğim şeylerden biri salata yapmak, marul doğramak.
Bugün Aleyna Tilki'nin şarkısı çıktı Esma.
Dün mü çıktı bugün mü çıkacak?
Bugün çarşamba, bugün çıktı işte.
Dün gece çıkacak diyordun ya. Ben onu bekliyorum sandıydım.
Aa. Bekledim gece on ikiye kadar Aleyna Tilki şarkısı çıkaracak diye. Telefonun başında uyuyakalmışım ben. <laughs> Ondan sonra uyudum, sabah kalktım hemen şarkıyı dinledim.
Hasan sabah geliyor. Kızmayın da çorap arayacağım diyor.
Aynen. Sabahları bizi hep uyandırıyor zaten. Mesela patates salatası içine şey oluyor muydu?
Salatalık oluyor tabii. Yeter mi ki ya? Çok mu doğrayayım?
İçi bol olsun, doğru. Hatta bakayım.
Marul doğrayayım.
Marul doğru, evet evet onu doğru mu? Neyse Esma sen bunu yap. Ee, zaten ikramlıklarını sonra göstereceğim arkadaşlar. Ben de şu soba kovamı değiştireyim. Sonra sobayı yakayım. Dersin başına oturalım artık. Yeter. Artık yeter.
Oturalım.
Aynen sen oturamayacaksın ama ben oturacağım.
Soba kovası değiştirmekten yoruldum. Normalde arkadaşlar bizim köye e, doğalgaz boruları geldi. Ama bu taraf e, gözükmüyor yani. Doğalgaz gözükmüyor bu tarafta. O yüzden biz de eve doğalgaz alamadık arkadaşlar. Olsaydı alırdık. Böyle bütün bütün oyum yansın yan. Bıktım sizde. Bu köyden de bıktım, yıldım. Zaten arkadaşlar cumartesi günü galiba gidiyorum. Demiri vardı buranın. Kur, kulpu arkadaşlar, kulpu. Bulamadım. Annemlere koydu. Hep kaybediyor annem. Gözüme bir şey gitti. Ses kuzu, ses beni kiniktirme, sus, meyleyip durma. Evet canlar, kovamı da doldurdum. Sobamı da yakarım eve gidince. Sonra e, dersin başına oturalım artık. Yeter. Yeter artık yani. Annemin aldığı tripodundan çekiyorum arkadaşlar. Annem tripod aldı. Ee, güzel yani. Geçen de almıştık. Geçen e, geçen dedim ya, geçen sene de almıştık. O da kırıldı. Umarım bu kırılmaz çünkü çok... Arkadaşlar e, irmiğimi dolaptan çıkarttım. Şöyle yakından göstereyim. Böyle oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Tadına baktık. Yani ikinci denemem bu arkadaşlar. Ee, geçen sene de yapmıştım. Bir de bu sene yaptım.
Kazım sen bak.
Aa kızın gel, mecbur çıkacaksın. Mecbur mecbur. Arkadaşlar sobamı yaktım ben. Geçen arkadaşlar annem e, kuşu bunun üzerine koymuş. O kuş kafesini. Kuşla beraber bu yanmaya başlamışmış arkadaşlar. Ben kuşu kurtardım. Demirlerini de kurtardım. Bunları da çıkartamadım arkadaşlar. Soba kuruduktan sonra tekrar bunu e, tille sürteceğim. Geçen öyle bir şey yaşadık arkadaşlar. İyi ki Maviş ölmedi. Vallahi anneme çok kızardım yani. Hayvan canlı canlı arkadaşlar. Annem şeyi fark etmemiş. E, sobanın yandığını fark etmemiş. O yüzden sobanın üzerine koymuş. Ben de şeye gitmiştim arkadaşlar. E, A yüz bire alışveriş yapmaya gitmiştim. Bir geldim, kuşun kafesi böyle yapışmış. Kuş sürekli ötüyor. Annem hiçbir şeyin farkında <laughs> değil. O yüzden, o yüzden öyle bir şey yaşadık arkadaşlar. İyi ki kuşa bir şey olmadı. Ee, Annem gelip içeride arkadaşlar yemek yiyorlar. Bir yandan da yarınki YouTube videosunu çekiyorlar. Ben de arkadaşlar e, yemeğimi yiyeyim. E, kendime şöyle şey koydum. İçeridekiler ne yiyorsa ben de onu koydum arkadaşlar. E, bugün de günlerden çarşamba Türkçe, biyoloji, tarih dersi var arkadaşlar. Onları dinleyeceğim. Derse başlamadan önce e, karnımı güzel bir şekilde doyurayım arkadaşlar. Ondan sonra dersin başına hemen oturacağım. Evde birazcık ısınsın. Şu an ev soğuk arkadaşlar, oda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, devamını çekerim.
Götür Tuğba da o zaten bizim oradan geçmeyeceğim damdan.
Arkadaşlar e, Türkçe dersimi bitirdim. Birazdan biyoloji dersine çalışacağım. E, misafirlerimiz vardı. Onları uğurladık arkadaşlar.
Kazım babam bo bosketini niye giydin? Kızar sana oğlum, bura batıyor.
Zaten nasıl sayıyordu? Kime diyordu benim poskadımı kim giy batırdı diye.
Bura giymişler gelmişler batırmış.
Kes kız, YouTube'da neydi? Babam izler YouTube'da.
<laughs>
Vallahi laf sayıyordu. Nasıl kızıyordu ben duydum.
Şu koyunları yerken neyim çek?
Nasıl yiyorlar iyi?
Kıtır kıtır ediyorlar.
Şu yakın. Şu yakın.
Nerede biliyorsa.
Şu yakın.
Ha. Tuğba sana da hamile misin yazmışlar ya adam.
Ben de yakın.
Seninki et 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 yavrum, ız etle.
Tuğba de yakında doğuracak.
Vallahi kilo aldım ben, hamile ne değilim, öyle yorum yapmışlar da.
Aynen.
Et Tuğba'nınki.
Kış geldi mi ben böyle kilo alırım. Yaza kadar hiç dayanamam ama yazında da altmış beş kiloya düşüyor.
Vallahi ben de kilo aldım. Çocuk şey süt gelsin diye.
Rejim yapacağım da dayanamıyorum.
Sen yapamam bacım. Sen, senden olmaz.
Vallahi olmaz.
Senden olmaz. Sakın bence hiç deneme. Bizim Melisa'dan da olmaz, bundan da olmaz arkadaşlar.
Çocuk ağlar.
Aynen.
Melisa da dayanamaz.
İkisi de dayanamaz yani.
Acılar hiç dayanamaz Melisa da.
Dayanamıyorum.
Dayanamıyorum diyor.
Dayanamıyorum.
Çocuk durmaz oğlum, ağlar.
Dayanamıyor. Tamam şey yap, yukarıda kapatırım.
Yo yo dur şu horozunu em çekeyim. Tuğba horozlar mı iyi?
Başına yokuş arkaya bir
Onu Tuğba şu Hint horazı.
Ha?
gün alayım.
Ama gözünü biri kor.
Yenge bunu Hint horazı, Hint cücüğü çıkmak için tavuk da Hint olacak, horoz da.
Geliyorum. Onu tavuğ Hint, tavuğ Hint horazı.
İkisi de Hint olur.
Ha he. Şey dedi Nezir Hanım'ın değeri.
Zaten biliyorum ben.
Ben diye Hint tavuğunu istedi de Hint horoz olması lazımmış.
Hint horazı Hint tavuğu benim.
Bunun yumurtasını biliyor musun sen?
Ya.
Küçük olur Hintlerin yumurtası.
He he.
Bak hele süpürdüydüm hayatı, bakın hele.
Hiç anlamıyorum.
Hadi sağ sağ ol.
Tavuklar nasıl değişmiş burayı bak hele. İnan sabah süpürdüydüm. Nedir? Kız ne diyor kız bu?
Rabbim diyor.
Rabbim!
<laughs>
Rabbim mi diyeceğim?
Bizim köylerin zanaatı Rabbim demek. Esas da pek şeyler. Yürü yürü.
Kaynata, kaynatama öyle şuraya.
Bak bir kaynatan camdan bakıyor mu?
Dede dede dede. Dün var ya turşu almaya geldim arkadaşlar. Canım gece yarısı turşu istedi. Koşla kup diye girdi, koşla kup diye çıktım. Dede çıkacak diye karşımda.
Hele Kazım bir carı geldi.
Vallahi nasıl korkarım ben.
Nasıl carı geldi? Koktuğunu dedim hedir.
Ama.
Birileri yazmış ya, Onur Aydın'a gitme, dedenin evinde otur diye. Ben asla yapamam arkadaşlar.
Çocuklar giremiyor arkadaşlar.
Asla giremem yani.
Dedesi orada vefat etti ya.
Bu ev bizim için artık öldü, yok.
Ben giriyorum da bunlar giremiyor.
Dedemle ebem öldü, yok, bitti.
Ay.
Vay.
Kaynatama bakma da keşke kaynanam dursaydı.
Vallahi. <laughs>
İkisi de gitti gayrı gelmezler Tuğba. Gittiler gayrı.
Neyse anne.
Allah kaynanam indi benim yanımda dururdu, hiçbir şey yok.
Geliyorum dur.
Vallahi anne ebem biz yanımıza alırdı.
Aşağı indirmezdim.
Aman içeri gireyim çocuk durmuyordu. Nasıl ağlıyor çocuk bak hele.
Prenses olayım.
Ağlıyor çocuk. Geliyorum kuzum geliyorum. Orhan bir gel sen tıkman bak eve ha.
Arkadaşlar ben videomun kapanışını yapayım. Kendinize çok çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Nereden izlemişsin he?
Aynen yedi bin sekiz bin izleniyorum arkadaşlar.
He, zamana bak.
Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım e, iki bin olurum hemen. bin beş yüz takipçim var zaten arkadaşlar. Bir de artık şu dört bin saat izlenme geçelim. O yüzden lütfen bana destek olun. İzlemedi.
Nereden ağzında?
bin kaldı işte.
Olur.
Bir buçuk bin kaldı. Sonra açılıyor kanalım.
Kayım şimdi sen çocuk da ben kayım.
Aydın'a gidince ne çekeceğim? Orada da çekeceğim mi?
Çekerim orada canım.
Bize de atlan Kazım oradan çekince. Ben çekmeyle de
Tamam.
İncirlerin bahçesine ne güzel yine.
yanlışlığına.
İncirleri, zeytinleri hep çek.
Kızım.
Bize de oradan zeytinyağı getir.
Tamam.
İncir getir.
Daha zeytinyağından kaldı.
Getirmiştim ben anne.
Mandalina getir.
Bir daha getir incirimiz bitti.
Narda var orada, her şey var. Ama nar bitmişti, kalmış mı bilmiyorum.
He. Nerede güzelsin.
Nar yeni çıktı. Tamam Kazım kapanış yap da çocuğu ağlıyor.
He. Kargoyla sağlık kartonun içine doldur da bize nar yiyecek bize.
Tamam. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir tane takipçimize selam yollayacaktım. Emirhan Çakır diye. Beni şey Instagram'dan yazdı.
Evet.
Annesi Kevser Hanım'a, Emirhan'a buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar. E, unutma beni dedi.
Siniri kalktı çocuğun.
E, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.